Anne. Anne bana kalırsa... Anne. Anne. Sanırım burada kimse yok.
Hadi gel. Gel de sana evi göstereyim. Hadi. Burada onun dönmesini beklerdim. Ben bu evde yaşadığım hiçbir hatırayı asla unutmayacağım. Bu ev benim gururum. Neden biliyor musun? Çünkü baban bu evi çok çalışıp dürüstçe kazandığı parayla yaptı. Biliyorum oğlum. Bir gün sen de beni gururlandıracaksın. Çünkü sen de dürüstlük ve çabanla babana benziyorsun.
Anne, galiba kiracı evde değil. Sonra yine geliriz. Gidelim mi artık? Ben çok yoruldum.
<laughs> Gidelim oğlum. Bu hurma tatlısını bir yere bırakayım, hemen çıkalım. Gidelim.
Ölü olayım ya da diri. Hiç umrumda değil. Ölü olayım ya da diri. Hiç umrumda değil. Çünkü karım evlendiğimizden beri bana sadece zeytin yaprağı pişirdi. <laughs>
Harika. Buna bayıldım gerçekten.
Babam zafer kutlamaları düzenleme sorumluluğunu bana verdi. Hazırlanmak için az vakit var. İnan bir hata yaparsam diye çok korkuyorum.
Ben varım. İsterseniz yardım edebilirim. Prenses, sizinle birlikte çalışmak beni gerçekten çok mutlu ederdi.
Ağarmış saçların... <laughs> Yani demek istediğim, sizin tecrübelerinizden yararlanmayı ben de çok isterim vezir.
Öyle mi?
Hemen dönerim. Baba! Baba, iyi misin sen?
Evet. Ben iyiyim kızım. İyiyim.
Majesteleri, iyi misiniz? Pekala. Bu dikkatsizliğe her kim sebep olduysa bunun hesabını kesinlikle verecek. Kralım çok yaşa!
Kralım çok yaşa! Kralım çok yaşa!
Amin. 10.000 altın kararını değiştirmene yardım eder mi? Önümüzdeki cumaya kadar benim için bir şey çalman gerekiyor.
Ne çalmamı istiyorsun?
Bir lamba.
Bir gün oğlum çok başarılı biri olacak.
Anne, bu seferki gerçekten çok büyük bir iş. Başarılı olmam için lütfen bana dua et.
Anneme mutlu bir hayat sağlayacaktım. Ona verdiğim bu sözü tutamadım. Zenginliği bırak, huzurlu bir hayatı bile olmadı. Benim dürüst bir insan olmadığımı ve bir hırsız olduğumu öğrenince nasıl yaşayacak bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.